Video başladı hanım.
30 dakika. <laughs> Merhaba tekrardan.
Biraz sesli konuşmamız lazım. Biz profesyonel değiliz ya, telefondan çekiyoruz. Yani iPhone bir telefonumuz var. Ondan çektiğimiz için sesimiz gelmiyor olabilir. Çünkü ilk video mesela yani görüntü kalitesi telefondan çok iyi ama denk geldi.
Acemiliğimize denk gelmiş olabilir. <laughs> Şu an ikinci videomuzu çekiyoruz. Bir tık daha acemiliğimizi atmış olabiliriz. <laughs>
Evet.
Bugün hangi ülkeden bahsedeceğiz?
Şimdi ilk videoda Bulgaristan'dan bahsettik. Sırbistan'dan bahsettik. Hırvatistan'ın bir kısmından bahsettik. Şimdi Slovenya'dan bahsedeceğiz.
Evet, Slovenya.
Slovenya.
Kalbimi bıraktığım şehir.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Slovenya'dan bahsedeceğiz şimdi. Hırvatistan'dan çıktık. Slovenya'ya girdik. Hırvat'tan çıkıp Slovenya'ya girdiğinde artık Hırvat'a girdiğin zaman zaten Avrupa'ya girmiş oluyorsun. Yani artık bir arama, işte Slovenya hoş geldiniz gibi bir durum yok.
Kapıdan geçmiyorsunuz yani.
Yani vize kapı memurları falan filan yok. Gümrük memurları yok. Slovenya'ya girdik. Ljubljana diye bir şehir var. Bugün Ljubljana'yı anlatacağız. Ljubljana müthiş bir şehir yani. Hani gözlerimin nasıl dolduğunu anlatamam size.
Muazzam güzeldi.
Çok müthiş anılarımız var orada. Biraz oradan bahsedeceğiz. Ljubljana'dan önce şunu söyleyeyim. Biz Slovenya'da yol parası vermedik. Yani yollar hatta o zamana gelene kadar ki çok iyiydi.
Evet ya, çok garip bir şekilde vermedik.
İnternette yol parası falan yazıyor ama biz öyle bir gişe görmedik.
Hatta ha alacaklar, ne zaman alacaklar derken Slovenya'dan çıktık zaten.
Slovenya'dan çıktık, İtalya'ya girdik mesela. Biz yani anlayamadık durumu.
Vermedik.
Yok, Slovenya'ya para vermedik arkadaşlar. Yol parası yok.
Aynen.
Ama zaten Slovenya'ya gelene kadar ki en iyi yol da Slovenya'nın yolu yine.
Çok güzeldi ama ya.
Çok güzel bir şey. Slovenya'ya giriş yapıyoruz. Böyle akşamüstü saatleri falandı yine. Şehre girerken şehirde vodka kokuyor. Dedim bu şehir tam benlik.
Ay evet.
Gerçekten vodka kokuyordu yani şehir. Şaşırdık hatta böyle.
Hatta biz LGBT'lerin olduğu bir konsere denk geldik. Orada çok fazlalar. Kendilerine ait kafeleri var. Oturdukları aynen restoranları, oturdukları evlerde kendini belirliyorlar.
Restoranları, evleri, evlerinde bayrakları var LGBT'lerin.
Yani bayrak asıyorlar bulunduğu yerlere ve o kadar fazlalar ki çok şaşırdık. Yani bu kadar beklemiyorduk. Bayağı fazlalar. Öyle bir şaşırmıştık. Bayağı hem konserine denk geldik hem her yerde onları gördük.
En başa sarayım. İlk şehre girdik. Oranın en güzel yeri Dragon Meydanı diye bir yer var.
Aynen.
Gerçekten müthiş bir yer. Biz şimdi akşamleyin girdik. Şehri çok güzel. Dedik uf falan filan. Yukarıda bir kale var. Ben oraya gelene kadar hep yolda gördüğüm kalelerden şey diyordum işte bizim Türkler buraya kadar dayanmış hayatım. Bunlar bizden korktukları için bu kaleleri yapmışlar.
Evet. Yapmışlar.
Demiştik. Sonra oraya geldik, gerçekten öyleymiş.
Biraz tarihine inip araştırınca evet.
Yani tarihine inip biraz araştırınca,
Yıkılmış, tekrar yapılmış.
yanlış bilgi vermeyeyim ama Sultan Süleyman mı zamanında gelinmiş, Türkler galiba yıkmış kilise olduğu için. Sonra Türkler oraya böyle bir kesime çevirmişler, başka bir şey yapmışlar. Arşiv gibi bir şey yapmışlar galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bir dönem Türkiye çıkmış, Romalılar gelmiş, Romalılar tekrar yapmış. Sonra Sultan Murat gelmiş galiba.
Bir yıkılmış, yapılmış tekrardan.
Sultan Murat tekrar aktif hale getirmiş. Sultan Murat'ın görüşleri falan biraz daha farklıymış galiba. Öyle oralara kadar gelmişiz. Zaten diyorlar ya Türkler Viyana'ya kadar geldi. Evet, Türkler Viyana'ya kadar gelmiş. Her neyse, Viyana için de bu arada bir şey söyleyeyim. Seneye Viyana'ya gideceğiz.
Ay, evet, seneye tekrardan bir turumuz var.
<laughs> Evet, seneye bir turumuz daha var.
<laughs>
Bu sefer biraz daha Avrupa'nın iç kısmını gezeceğiz.
Evet, gitmediğimiz yerlere gideceğiz.
Yani deniz kısmı değil, iç kısmını gezeceğiz.
Ama tekrardan varış noktası Fransa. Yani dolanıp gezeceğiz, dolanacağız tekrar Fransa'ya.
Tabii varış noktası İbrahim abi. Bizde bir İbrahim abi var.
Evet, buradan sana sevgiler.
İbrahim abi Türkiye'ye geldi.
<laughs>
Galatasaray maçlarına gidelim artık. İbrahim abinin yanına gideceğiz.
Karadeniz'e gitmek için sizi bekliyoruz ailecek.
Evet. Karadeniz'e götürmedi bizi.
<laughs>
Yani götürmüyor. Her neyse oralara geçelim. Dediğim gibi Dragon diye bir şehir var. Yani Dragon diye bir meydan var.
Meydan.
Çok güzel bir meydan. Böyle ortasından şehrin bir nehir geçiyor.
Evet.
Nehrin ismini tam hatırlamıyorum. Yanlış yönlendirmeyeyim sizi şimdi.
Bu arada o köprünün üstünde asma kilitlerin olduğu bir yer var. Herkes böyle kilitlerini asmış falan. Tabii biz asamadık kilidimiz olmadığı için.
Evet. Her böyle 200 metrede bir şey var.
Orası da o meydandaydı.
Asma köprü var.
Evet.
Şehir böyle komple ışıklandırılmış bir şehir.
4 taneydi galiba.
Evet, 4 tane mi var?
Aynen 4 tane diye hatırlıyorum.
4 tane köprü var galiba böyle. Her taraf böyle restoran, kafe. Akşamleyin her yer restoran, kafe, bar oluyor. Gündüzleyin farklı bir konsept alıyor.
Evet ama bu arada akşamları <laughs> küçük minik ziyaretçilerimiz oluyor böyle sivrisinek gibi.
Evet, sivrisinek var.
<laughs> Şehir akşamları inanılmaz derecede sivrisinek var.
Çok.
İstila etmişler resmen. Işıkların altında olduğu gibi görünüyor yani. Bu kadar fazla sivrisineği bir arada ömrümde görmedim yani.
Neyse, sivrisinekle boğulmayalım.
Gidecek olursanız ama dur bilgisini vereyim.
Şey götürün.
Gidecek olursanız spreyinizi mutlaka yanınıza alın.
Evet.
Biz bilmiyorduk. Bilseydik alırdık mesela.
Kesinlikle spreyinizi yanınıza alın. Yani bana konmuyorlar hani, yok beni yemediler şimdi.
Yediler bizi. <laughs>
Benim kanımdan dolayı konmuyorlar da bana. Ama eşime musallat oldular.
Beni yediler ya.
Sonra şehirde böyle bir, dediğim gibi Dragon Meydanı çok güzel. Her tarafta heykel var.
Evet.
Dragon heykelleri, ejder heykelleri var her yerde.
Evet, çok güzeldi.
Onlar dragon diyor onlara. Yani biz ejder diyor, onlar dragon diyor. Artık arasındaki bağlantı nedir? Dragon yabancı dilde ejder galiba, ondan dolayı diyorlar.
Neyse boş ver oraları.
Oralara girmiyorum.
<laughs>
Benim İngilizce zayıf olduğu için. Yani çok zayıf.
Ondan sonra biz dedik yani akşam yine artık şey yapalım, hani yatalım artık dedik. Bir konsere denk geldik LGBT'lerin, ona biraz katıldık. Sonra dedik ki yatalım, saat biraz geç oldu. Gezdik yani biraz orada işte bir restoranda bir bira içtik falan, bir şeyler yedik ufak tefek. Çok pahalı bir şehir değil bu arada kesinlikle. Pahalı olan kısım Slovenya, Ljubljana'dan sonra başlıyor. Ljubljana Avrupa şehirlerinin arasında yani uygun yer. Gerçekten uygun. Bizim hoşumuza gitti.
Küçük bir şehir ama güzel bir şehir yani.
Güzel. Güzel değil, çok güzel.
Hatta karavanı park ettiğimiz yerde bir simit sarayı gördüm ben.
Evet.
Dedim tamam simit yiyebileceğim. Hani sabah kahvaltıya simit alabilirsin falan. Ama gerçi simit sarayı yazıyor. İnsanın aklına ne gelir ki yani? Neyse ben evet yattık.
Sonra biz yattık.
Sabah kalktım kahvaltı hazırlıyorum.
Sabahleyin kalktım.
Sen de git simit al dedim.
Kahvaltı hazırlıyorum. Evet.
Sonra <laughs>
Ben bir gittim. Bir dakika. Küçük küçük böyle tereyağlar, ballar, peynirler, kruvasanlar var.
kruvasanlar.
Simit adına hiçbir şey yok. <laughs>
Sadece ismini kullanmışlar. O da bizi çok üzmüştü. Sonra gittik birer top dondurma aldık.
1.70.
1.70 euroydu tanesi ama topları elma büyüklüğündeydi ve aşırı lezzetliydi. Aldığınız, seçtiğiniz ürünün tadı damağınızda kalıyor yani, hissediyorsunuz.
Hayatımda yediğim en iyi dondurma.
Muazzamdı. İtalya'da yediğimiz bile daha güzel değildi yani.
Yani hani diyorlar ya dondurma üzerine İtalyanlar diyorlar ama
Değil bence, Slovenya'daki harikaydı.
Ljubljana. Ya böyle bir dondurma yiyemezsiniz, iddia ediyorum size yani.
Yani muazzam güzeldi.
O kadar net derecede iddia ediyorum.
Ve ballı içkileri çok meşhur. <coughs> Böyle çeşitli şişelerde satıyorlar. Biz de kendimize ayakkabı şişesinde olanı almıştık. 3 Euro'dan başlıyor bu arada. Çok pahalı değil. Bir magnet fiyatına satıyorlar yani.
Evet. Ve tadı da çok güzel.
Çok güzel ama içimi çok iyi. Mutlaka onlardan da almanız gerekiyor.
Biz açmadık daha.
Bu arada evet, çarşısı da ikiye bölünüyor. Bir taraftaki çarşısında işte magnetler, süs eşyaları ve meyve satılırken, bu arada meyveleri kocaman kocaman. <laughs> Çok güzel.
Evet, bizim Türkiye'dekinden çok fazla.
En güzelleri.
Kirazlar şu kadar ya, hiç abartmıyorum.
Diğer
Yani bizde siyah erikler var ya, siyah erik kadar kirazları oluyor.
evet. Diğer çarşısı da antikacılar çarşısı.
Evet.
Böyle ikinci el eşya çarşısı falan, o tarz şeyler satıyor.
Ama böyle tarihi şeyler.
İkiye bölmüşler. Güzel ama hoştu.
Tarihi şeyler de.
Tamam işte antika yani.
Antika yani, evet doğru.
Bir de biz orada şeye denk geldik. Bir müzikale denk geldik.
Her hafta sonu müzikal yapıyorlarmış orada. Oradaki yerlilerden araştırdık biraz yani bir muhabbet etme kesimimiz oldu.
Evet. Bizim geldiğimiz hafta sonunda müzikale denk gelmiştik. Gayet de güzeldi. Bir sonraki videoda bunların çekmiştik videolarını. Onları sizinle paylaşacağız zaten.
İki tane öğretmene denk geldik. Videomuzu izlerseniz bize ulaşın lütfen. Onlar da Maribor diye bir şehir var. Oraya gidiyorlardı. Ama gitmeden önce Ljubljana'da uğramışlar. Ben dedim ki hanıma, dedim ya bir yerden Türk sesi geliyor yani. Türk dedim geliyor, Türk var. Bir yerde Türk var dedim yani.
<laughs> Bro bro.
Ondan sonra şansa bir baktım. Türkçe konuşuyor dedim. Türk müsünüz? Türküz falan.
Öğretmenlermiş.
Evet.
Eskişehir'den gelmişler.
Trenle gelmişler.
Galiba evet.
Trenle başka bir yere mi gideceklerdi?
Yok. Uçakla gelmişler. Trenle Maribor'a geçeceklermiş. Öğrencilerine galiba kışın öğrencilere gelecekmiş oraya. Onun için bir okulla görüşmeye gidiyorlarmış. Videomuzu izlerseniz bize yorum atmanızı bekliyoruz. Siz de yani telefon numaralarını almış mıydık bilmiyorum ama almadık değil mi?
Yok ama. Ha, bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. İlk gördüğünüz yerden magnet kesinlikle almayın. <laughs> Biz resmen kazıklandık. Şehrin sonlarına doğru gittiğiniz zaman magnet fiyatları böyle giderek düşüyor. Daha iyi oluyor. Hani iyice önce gezin sonra alışveriş yapın. <laughs> Bizim düştüğümüz hataya düşmenizi istemiyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Slovenya ile alakalı Hırvatistan, İtalya, Fransa, Bulgaristan, Sırbistan arasındaki en uygun mazot satan yer bu arada, bilginiz olsun.
Ve en güzel şehir.
Yani en uygun mazotu bunlara veriyor. Şimdi bizim gittiğimiz dönem ortalama Avrupa'da 2 ile 1.90 euro arasındaydı.
Fulle
Ama Slovenya'da 1.60 euro. 1.60'tı. Şu an Fransa'da 1.50 euro falanmış.
değişmiştir.
1.50 euro 1.60 bandında. Galiba Slovenya'da da 1.10 1 euro bandında falan olması lazım.
Yani genele vurduğun zaman orası daha ucuz. Yani 3 euroya içki de alabiliyorsun. 3 euroya magnet de alabiliyorsun yani orada.
Slovenya'da hayat biraz daha uygun. Yani fiyatlar da uygun.
Evet.
Alkol alabilirseniz alın. Yani kendilerine has alkolleri var.
Ballı.
Ballı içkileri, ondan sonra kendilerine has vodkaları var.
Meşhur orada.
Bir de biralarını içmiştik. Güzel bir birası var. Yani tavsiye ederiz. Slovenya mutlaka uğrayın Ljubljana'ya.
Bir de orada şey var. Sandalla geziyorsun nehirlerinde. Ama oradaki merdivenlerden aşağı inip de aman çimlerde oturayım, merdivenlerde oturayım gibi bir hata yapmayın. Biz onu yaptık. <laughs> Farelerle karşılaşmıştık orada.
Evet.
Bayağı, yani yurt dışında bayağı fare var. <laughs> Orası bizi perişan etmişti.
O kadar falan.
Ve bir de çok şey, sokak boş dahi olsa, bomboş sokak ama yayaya kırmızı yanıyorsa mutlaka bekliyorlar. Hani Türk olsa git geçer yani.
Geçmiyorlar.
Nasıl olsa araba geçmiyor. Boş geçer. Ama orada asla geçmiyorlar.
Evet, biz bu arada orada bir şey gördük Almanlarla alakalı. Birol abi kendine iyi bak. <laughs> Almanlarla alakalı, yani daha doğrusu Almanlarla alakalı demeyelim de bir tane Alman bir araba gördük. Adam böyle dönmek için, ya ben karavanı döndürmek için şey yapıyorum. İki kaldırımın arasında mekik dokuyorum. Manevra manevra manevra. Alman var ya hiç şey yapmadı. Jiple gitti.
Kaldırıma çıktı.
Kaldırımın üstüne çıktı. Orada millet geçiyor bir de, kalabalık bir yer.
Bıraktı orada.
Geldi, baktı, kaldırımın üstüne arabayı park etti, bastı gitti.
Ben şaşırdım.
Biz yapsak başımıza <laughs> neler gelir.
Biz yapsak var ya, ay Türkler, barbar Türkler falan filan neler olurdu yani. Ljubljana Slovenya videomuz bu kadar.
Evet. Diğer videoda da aynen şehri çektik.
Ekstra videolarımız da var. Şehirle alakalı çektiğimiz videolar.
Her yerlerini çektik.
Bir de orada bazı şeyler de anlattık. Şimdi burada belki aklımıza gelmiyor olabilir ama orayla yani o videolarda da detaylardan bahsettik. İzlerseniz
Oradan aynen videolarını, resimlerini sizinle paylaşacağız. Şehri bir görün. Oradan
şehri görürseniz zaten beğenmeme ihtimaliniz yok. Bu kadar yani büyük konuşuyorum. Çünkü benim Avrupa'da gittiğim en güzel ilk iki şehir arasına girer net derim yani.
biz çok beğendik. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay. <laughs>